Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi dört. Ramazan Bayramı'nın artık bittiği, yarın hepimizin işimizin başında olacak olduğumuz bir gün. İlk iş günümüzde defter beratlarının ikinci kopyalarının gönderilmesi. Bu gönderme bayramdan önce de bir hata veriyordu. Gelir İdaresi bu hatayı fark etmiş. Bayramdan önceki ayın beşinde bir yama program yayınlamış. Bu yama programı ulaş-, programa ulaşmak için Gelir İdaresi sayfasına giriyoruz. E-işlemler bölümünden E-Defter bölümüne tıklıyoruz. E-Defter bölümünde açılan ayın beşindeki duyuruyu görüyoruz. Bu duyuruda diyor ki E-Defter dosyalarıyla bunlara ilişkin berat dosyalarının ikinci kopyalarının yüklenmesi sırasında alınan hatalar hakkında duyuruya ulaşmak için buraya tıklayın. Biz de buraya tıklıyoruz. Açılan sayfada dört maddelik bir yol göstermiş. Önemli olan bu ilk üç madde. Bu ilk üç madde bize bu hataların giderilmesini sağlayacak bir yol haritası. Yukarıdaki yazıları okumuyorum. İkinci kopyaların yüklen-, doğru şekilde yüklenmesiyle alakalı aşağıdaki durumu izah ediyor. Bir numarada config dosyasını diyor indirin. İndirmek için buraya tıklıyoruz. Burada açılıyor. Burada dosyayı isterseniz indirilenlere, isterseniz masa üstüne kaydedip bırakacaksınız. Ben indirilenlerde bırakıyorum. Daha önce kaydettiğim için dosya burada görülüyor. Kaydediyoruz. Ondan sonra ikinci maddeye geliyoruz. İkinci maddede diyor bilgisayarınızda C diskinde program dosyalarında seksen altı E-defter bildirim, E-defter konumunda bulunan dosyaya git diyor. Bunun şöyle kopyalayabilirsiniz. Kopyalayıp Windows on bir kullanan arkadaşlar varsa alttaki bu burada bir arama yeri var. Oraya bunu kopyala yapıştır yaptığımızda işte dosyanın yolunu otomatik olarak açıp gösteriyor. Böyle bir dosya açıyoruz. Zaten burada yani dosyanın konumu bize ne olduğunu burada gösteriyor. Bu dosyaya biz geliyoruz. Bu dosyanın içeriği bu.
Biz bu dosyayı içerisinde bunu burada bırakıyoruz. Tekrar uyarı yazısına geliyoruz. Yazının ikinci bölümüne geliyoruz. Diyor ki bu bulduğunuz diyor e-defterdeki config dosyasına gidin diyor. Yani şuraya config dosyasına gidin. Sağ tıklayıp yeniden adlandırı seçin. Biz bu dosyayı az önce bulmuştuk. Dosyamız şuydu. Sizde bu olacak. Tamamen işlemler bittikten sonraki hali bu olacak. Yani diyor ki bu dosyayı bulun. Bu dosyaya sağ tıklayın. Yeniden adlandır yapın. Windows on birde böyle yeniden adlandır bölümü tıklıyoruz. Burada dosyayı bulduktan sonra uyarımıza gidiyoruz. Ne diyor? Yeniden adlandır dosyasını seçerek diyor, adını diyor, yani config nokta bak olarak değiştirin diyor. Biz de bu dosyaya böyle geliyoruz. Dosyanın kendisi zaten burada. Sağ tıklıyoruz. Yeniden adlandır diyoruz. Böyle çıkıyor. Config'in yanına gelip buraya nokta bak yazdığımızda bak yazıp enter yapıyoruz. Enter yapıyoruz. Burada ikinci maddemiz bitmiş oluyor. Sonra üçüncü maddeye geliyoruz. Daha önce diyor az önce indirmiş olduğumuz dosya vardı. Evet. O dosyaya config adlı dosyanın yapılandırma dosyası. Bu dosyaya şuradan, yani şu dosya yine az önce açmış olduğumuz programın içerisinde bu dosyayı buradan ben indirilenlerden de burada gördüğünüz gibi ben de indirilenlerde bunu böyle config dosya indirmiştik. Bunu buradan kopyalıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Az önce burada adını değişmiş olduğumuz şu dosya vardı ya, config nokta bak dosyasının içine bunu böyle yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz ve programı buradan kapatıyoruz. Programı kapatıyoruz. Sonra bilgisayarı dördüncü maddede yazıp bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Normal bilgisayarımız açılıyor. Bilgisayarımız açıldığında bu e-defter programın ikinci kopyaları gönderme programını açıyoruz. Bunu açtığımızda zaten normalde siz E-defterlerin ikinci kopyaları hangi konumdaysa bunu zaten biliyorsunuz. Onlar şuradan defter listesinden takriben üç beş dakika arasında defterler burada gözükecek. Bunlar normal sırasıyla yüklenmeye başlayacak. Takriben yani yoğunluk yoğunluğa bağlı olmak üzere beş ila on dakika arasında bunlar başarılı bir şekilde E-defter sisteminde her mükellefin kendi E-defter sayfasında saklama bölümünde ikinci kopyaların oraya gittiğini göreceksiniz. Umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.